Herkese selam dostlar, Rap Tepki kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Rota'nın Defkhan ile çıkarttığı, benim de çok beklediğim Ruh parçası yayınlandı arkadaşlar. Bir 10 dakika falan önce, 15 dakika önce yayınlandı klipli olarak. Hadi bakalım hem dinleyelim hem bakalım nasıl bir şeyler yani yapmışlar. Gerçekten Def Rota dinle başka işimle yani. Hadi bakalım yavaştan başlayalım.
Her Oh yeah. Hey yo man. Come on man. Her yerde ev sahibiyiz motherfucker.
Brot def bir ritim için plan ol. Dilediğin kadar hip hop bizde rahat ol. İki
Dilediğin kadar hip hop bizde rahat ol. Yani bizde her zaman hip hop var diyor. Dilediğin kadar diyor. İstediğin zaman diyor bizde hip hop var diyor. Biz yani buradayız diyor. Geçici değiliz demek istiyor burada sanırım.
Titan şahmat sıçan kork. Yapamadım ben gibi olsun bravo. Şiirimin gidişi gibi tahtım tangom. Üzerinde bebeler oynar ziyano. Tamamı biliyor bizi gerizekalı bol. Ama fark yapmaz bu caniler hep fon. Ne kadar ileri gidebilirsin ki demeni. Diliyorum o zaman kırabileceğin çene. Hep topu bu flow için attım veremi. Kenara benim için basit olaylı stil. Yapma kenayi daha yap mesai. Ama yeteneğin yetişmezse ne yapayım? Bana
Hayat mesai. Gerçekten Rota'nın da lirikleri çok güzel arkadaşlar. Yani ben beğeniyorum cidden. Ki zaten bunlar üstad abi. Yani flow <laughs> deyince akla gelen ilk isimlerden Defkhan, Rota yani. Gerçekten de yani çok süper bir verse yazmış yani.
kızma ben değilim kinaye. Birini arıyorsan eğer önünde fay. Kim lord? Ha? En iyisi kim? En iyisi kim? En iyisini sikim.
Kim Lord diyor. Burada acaba kim, yani kime doğru bir diss var ya da bir gönderme var. Kim Lord diyor. Lord en iyisi kim diyor. Gerçekten isim vermeden gönderme yapanlardan Rota'da, Defkhan'da öyle. Defkhan da öyle. Yani genele gönderme yapıyor onlar da.
Biliyor her bir bilinmişi. Biz biliyoruz birinci ikinci kim onu da. Yapıyor kendi film efik rap. Sence hangimiz başrol filmde? Klipte silah yok mermi dilde. Bu yüzden fanım 81 ilde. Ama bu masalın bir sonunu göremiyorum. Ne
Bu yüzden fanım 81 ilde. Güzel güzel. Süper ya. Bu arada mikrofonu cızırtıyorsa çok kusura bakmayın cidden.
verebilir diye girip ömrümü verdim. Bu taş başı yük adamım, inan ölemiyorum. Bir düşünürü görsem tebrik ederdim. Daha da atamıyorum içimdeki felci, bir kelime yetemez ki imansız derdimi anlatmaya çare buldum tek şey. O da bu bokta maalesef her şey.
5934. Yes man.
Bu içimdeki ruh yedi tüm ölü kralları.
TRK'sı en iyisi kim?
Nakarat cidden çok güzel bu arada. Ham City İstanbul filan gerçekten çok güzel yapmışlar nakaratı. Çok beğendim yani. Hem nakarat olsun hem Rota'nın versi olsun. Şimdi Defkhan'ı göreceğiz bakalım. Yani Defkhan bu aralar çok üretken. 2 ay geçmedi daha arkadaşlar. 25 Aralık'ta biliyorsunuz ki Asil'le yaptığı parça çıkmıştı. Onun da ben yayınladım ama Sony Music tarafından kaldırıldı arkadaşlar.
İçimdeki ruh Yedi tüm ölü kralları.
Yer altından gökyüzüne. Her zaman, her yerde. Hala buradayız motherfucker.
Yer altından gökyüzüne her zaman diyor biz. Gerçekten çok kral insanlar ya. Süper ya. Süper süper. Parça süper abi. Gerçekten buradan Bulut abiye ve Hakan abi yani Defkhan ve Rota'ya çok selam olsun.
Number one. Gece sokaklar soğuk oğlum ey. Bildiğiniz birçok şey doğru değil.
Bildiğiniz birçok şey doğru değil yani. Doğru bildikleriniz yanlış diyor aslında.
İçine düşen bilir acısını bak. Karanlık
İçine düşen bilir acısını bak. Vallahi gerçekten Defkhan yine sorunlardan bahsediyor. Hani zaten şey diyor Defkhan işte senin sorundan anlatarak benim sorunumu anlatarak bir yerde buluşarak bu işi yapmaya çalışıyorum demişti. Gerçekten de çok haklı yani bu konuda.
Soğumuyor ışıkları. Gelen roket dev sokar sakatlar akar flow patlar akan suya giden kanallar adamlara yetmedi para kara kafa yollar odası belli bir tank var bu kantara çık seni göreyim. Rap için gençliğini yık seni göreyim. Hadi bana mermi
Rap için gençliğini yık seni göreyim diyor. Yani bunlar zaten Defkhan da öyle, Rota da öyle. Hani bayağı uzun yıllardır Türkçe rap yapıyorlar.
sık seni göreyim. Beni bir kere vur sana 40 kere döneyim.
Beni bir kere vur sana 40 kere döneyim diyor. Yani beni bir kere vurmaya çalışırsan diyor 40 kere mermi yersin diyor. 40 kere hani saldırı altında kalırsın diyor.
ROTA ahtapot basta lostiga piyasaya çaktı tekmeyi aslanın ağzından aldım ekmeği. Zirvede yalnız ama evdeyim. Bana para vermeyin Prada champagne Rolex takardım saat.
Bana para vermeyin diyor. Defkhan zaten bu işi hani para hani veya manita düşüneyim tarzında değil de gerçekten o kick ve snare arasındaki matematiği merak ettiği için bu hoşuna gidiyormuş. O yüzden yapıyor. Yani amacı gerçek hip hop.
Zamanı sevseydim ama perfect olmak dünyada her şey çünkü son hepimize hazır. Uzak değil belki yarın. Ne fark eder paran adın? No. Ne dersin yüzümüz gülecek mi bu dünyada?
Bu içimdeki ruh yedi tüm ölü kralları. Bu Bu içimdeki ruh.
YERALTINDAN GÖKYÜZÜNE.
Yedi tüm ölü kralları.
Her zaman, her yerde. Şimdi aç bir daha dinle.
Hop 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 hop. <laughs> Az önce bir YouTube'da gitme gelme oldu, kusura bakmayın ya. Şimdi aç bir daha dinle dedi Defkhan. Süper ya, burası gerçekten süper arkadaşlar. Yani parça süper, yani Defkhan, Rota zaten bunlar çok iyi isimler. Yani çok iyi insanlar, işinin ehli insanlar zaten. Ben açıkçası parçayı çok beğendim. Yani şimdi sabaha kadar dinleriz ya bu parçayı biz. Yani ben daha doğrusu diyeyim veya diğer Defkhan fanları aynı şekilde. Gerçekten çok süper olmuş. Bu arada mikrofonda sıkıntı varsa çok kusura bakmayın cidden. Yani cidden kusura bakmayın, bir kusurumuz varsa affola. Yani göndermeler süper, beat süper. Hani Rota çok aşırı iyi, Defkhan aşırı iyi. Yani daha diyecek bir şey yok bence yani. Bu parçaya abi like atıp geçeriz, yorum atıp geçeriz yani. Gerçekten çok süper olmuş. Tekrardan buradan Defkhan ve Rota'ya çok selam olsun. Hani yüreğinize, dilinize, kaleminize sağlık abiler. Bir de böyle bir parça yayınladığınız, dinlettiğiniz için. Yani Türkçe rap piyasası bozmuşken böyle bir parça gerçekten ilaç gibi geliyor bu tür parçalar. Gerçekten çok teşekkür ederim. Daha diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani sözler ortada, işte adamlar ortada, kalite, her şey kalite abi. Daha başka da <laughs> gerçekten diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani eğer istek parçalarınız olursa yazın hani şunu çeker misin diye. Yok yani görüşlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bulut abi ve Hakan abi, yani Defkhan ve Rota'ya çok selam olsun. Ve bu parçada emeği geçen herkese çok selam olsun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.